Merhaba arkadaşlar, bugün bir dakika sesini kısayım. Bugün ada savaşlarına, uçan ada savaşlarına hoş geldiniz. Hoppala. Pıt pıt. Hoppala 70 TL dedi. Hop hop. Sonra masak. Bunu istiyorsun, tamam hadi gel. Sonra. Bunu sonra. Rahata baktılar. Sonra. Heh. Hop. Olmadı. Bip. Masak. Buraya gelelim. Gelin bir savaşalım böyle tank tank. Hadi. Hop. Arkadaşlar ha vay baba geldi diye ses belki duydunuz ya belki duymadınız. Kardeşim bir bana şaka yaptı ama sen öyle bir şey yok. Bir daha video çıkarken ses çıkartma. Tamam mı?
Tamam.
Buna bir saldıralım ya. Hoppa. Hadi gel lan, gel lan. Adı kim Çinli bu? Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. 5000 abone, 5000 like. Ve şimdi savaşıyoruz. Tank tank tank. Ve bakın fark ettiğiniz gibi bu adam bir tane maske takıyor. Şimdi biz böyle savaşalım. Hop tık tık. Dın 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 dın. Dın dın. Saldırın lan şuna.
Oğlum saldırsanıza. Ya niye okçu atıyorsun? Bunlar ölmeye razı ki. Bak gitti öldü işte. Gittin öldün. Hı. Ne oldu? Aa ne oldu? Öldüm ne oldu şimdi? Manyak ya. Oradan uzak duralım. Çok adam öldü. Beni şurada başlatırım. İyi, hadi kaybediyorum. Evet. Çok zor bir rakibe girdik. Dün dün dün. Dün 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 dün. Altın kazanamadık ama gideceğim bir daha savaşacağım. Yeter artık. Mümkünse ya 3 ya da 4 levellik varsa sataşacağım. Aa baksanıza şuradaki adam tipine. Oğlum çok güzel lan. Bu kaç level? 5 level. Olmuş ama çok gelişmemiş. Gel. Bu adam da Çinliymiş. Belli. <laughs> Tipe bak. Git lambayı aç. Onu da aç. Şurayı dişiye koymuş. Creeper kafası bir de hadi. Geldi. Saldırın. Dur biraz büyüteyim ya. <laughs> Ya Minecraft adamlarına bakın. Yanında da ama benim adam tipi de hoş. Baksanıza.
Acaba onun tipini buna mı versek? Böyle hepsini acaba bunu mu yapsam bilmiyorum da. Aferin bana, aferin. Bunun zaferine bir elmas blok koyuyorum. Hop, <laughs> bu adam da iyice kendini tasarlamış yani. Woohoo! Şimdi eve geri dönüyoruz. Eve giderken yani uçan adamıza. Elmas blok. Elmas blok yok. Blok. Falan filan. Ve yine bir parmak bize yol gösteriyor. Artık şu parmaktan da bıktım. Ne oldu parmak, ne oldu? Bana bir yol gösterme. Ben kendi yolumu bulurum. Her zaman gibi bir geri bir ön. Oğlum niye buraya istiyorsun? Oldu mu? Hadi bay bay. Çık. Tamam çık artık. Ya ben kendi kendime bir şeyler yapacağım ya. Vallahi. 50'ye ver. 50'ye ver. Para basıyorsun ki 50'ye ver. Ver. Oğlum ne pahalıymış la bunlar. Şuna bir şekil versem nasıl? Dur be. Çok saçma oldu. Geri verelim şeklini. Blokaya gelin. Bloka. <laughs> Bloka. Ay çok saçma bir artık. Blok koyma. Ben oraya blokaya mı koysam? Bloke. Bloke. Aa, Blaze. Ve telefon çalıyor. Oğlum. Çok hızlı gitti. La. Dur yavaş yavaş. Hep. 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 O Blaze. O Blaze nerede la? O Blaze'i bulana kadar canım çıkacak ha birazdan.
Ben bir blokadan çıkayım, blokadan. Ben bunu bloka <laughs> diyorum ya. Bloka yani blokun sanırım kısaltması ve bloke yani bloke edildi. Bilgisayarıma öyle bir şey de deniliyor. Yani ha, Blaze. Blaze kaçma he. Seni döveceğim lan Blaze. <laughs> Bu çok. Ya ha tamam, Blaze çıktı. Ne? İndir. Ve Çinli abimiz mi yapmış artık neyse, Çin mi Japonya mı artık neyse. Çok karmaşık yazmış. Evet istiyorum diyorum. Beni duyma yani, ben evet istiyorum derken buraya tıklıyorum. Ve indirdi. Sanırım. Bu Blaze'i çok güzel yapmış. Ama altındaki bloku daha iyi tamamlayabildi ya da Blaze parmağı gibi bir şey yapabildi. Bir de uçsa ne güzel olur. Aa evet, oyuna böyle bir şey getirse. Getirse böyle uçabilecek bir şeyleri alsak, karaktere eklesek, uçsa oy oy. Keyfe bak la, elmas blok atıyor. Evet. Sakın beni oynatma. Yok. Blaze. Blaze. Oğlum Blaze. İzin vermiyor ki. Anladık anladık kardeş. Anladık. Anladık. He. He, adam böyle yapmış. Çok mu tuhaf oldu? Gören nedir bu burası der. Aa, ben bu karakter nedir yapayım? Varsa. Uy, tipe bak lan. Uy. Uy, bir dakika. Uy, tipe bak. Uy, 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 uy. Tipe bak lan. Oğlum Blaze misin, değil misin hiç belli değil. Bu abla abi ne istiyormuş abla? Abla ne istiyorsun? Abla ne istiyorsun lan? <laughs> Burada da adam var. Böyle niye bu masayı takmış oğlum? Virüs yok. Virüs var da. Uçan ada da ne gelsin o virüs? Espriyi anladın mı? Espriyi anladınız mı? Böyle tableti kurayım. Şimdi bu lokayı geri giyiyorum. Arkadaşlar, ben bir şey yapayım, sonra geri geleceğim.
Arkadaşlar yaparken oyundan attı beni. Ve şarjım 13 kaldı. Bu kısa bir videom oldu. Şunları bir silsin. Böyle bu oyunlardan da çıkabilirim. Roblox'umda bir sorun var. İşte öyle. Roblox'ta bir sorun var. Şöyle böyle falan filan falan filan. Ve bu elması çok değerli olduğu için şaşırıyor. Bu gerçek elmas değil. Kutu. Kutu. Kutu kutu. Yani kutu derken şey. Ne denir? Karton karton. Kartonda yaptığı elması benziyor. Böyle ben şu tableti şu tarafa koyayım. Arkadaşlar Minecraft Dungeons'ın anahtarını yaptım. Böyle buradan çok tutmuyorum, kırılır. İşte arkasına bunun bir tane anahtar mı gibi bir şey var. <laughs> İşte şuradan bir kalemi alayım. Bir tane şey gibi bir şey var. Yani açma yeri gibi. Bir şey yaptım yani. Bir koyayım. Şuradan açıyoruz. Ya da şuradan şu ana kaybettim sanırım. Ay parmağım. Ayaklarını yapmak için çok uğraştım. Ben de en çok bu ayak. Ve açtık. Buraya bir şey yapıştırdık. Burası işte şey gibi arkadaşlar. Şimdi işte evinize böyle koyuyorsunuz. Bunu sarısanız da yapabilirsiniz. Böyle hiç kimse görmüyor. Bunu kasa gibi düşünüyor. Bak şimdi böyle kasa gibi düşünün. Elmas bloğu atıyorum. Minecraft Dungeons'ın içine elmas bloğu atıyorum. Ödüllerini çıkartalım. Ve zümrütü atıyorum. Köylü, bizim köylü, ay, bizim Sümeyye gelse çıldırır. <laughs> What Sümeyye de Çin'e gelmiş ya. Bu bizim Minecraft sandığımız atma. Evet, TNT'yi şimdi içinde patlatıyorum. Mustafa ne atıyorsun diyecekler. Bir de toprak koyuyorum. Bir de sandık koyuyorum. Şimdi burayı patlatıyorum. Ömer dur. Dur bir dakika. Bir de Minecraft kartını koymadan olmaz. Buna şeylerden çıkıyor. Bu adını unuttum ama. Ömer bizim patlatma düğmemiz geldi derdi. Neredeydi? <laughs> Siyah kutudaydı. Getir siyah kutuyu.
Bu?
Hı hı. Ve patlatacağız. Bir. Şimdi içindeki TNT patlayacak. Bir. İki.